Gibi değil. Bu video teaser listeki bazı karakterleri ilgilendiriyor. Benim kaçtığım kişi nerede? Benim kardeşim nerede? Benim abim nerede? Beni kurtaran nerede? Beni dönüştüren nerede? Benim ezeli düşmanım nerede? Beni öldüren nerede? O kim? O kim? Tabii ki de. Hazır mısınız? Bunu. Ben şu videolara bir an bulduğum bir tane videoyu aklıma soktum da yapmaya karar verdim de. Ne yapayım? Ben sizin için içerik ararken bir şeyler yapayım dedim. Benim topluluğuma bir bakalım. Topluluğumda kimsecikler yok. Arkadaşlar yeni kanal fotom nasıl olmuş? Yeni kanal fotom burada bakın. Şirketin logosu. Bakın bunu sevmeyin. Ya, benim izlediğim videolara bakacağız biz. Oynatma geçmiş. Benim geç.
Bakın. İşte bu soru işaretlerinden bunu aklıma geldi. Hadi görüşürüz. Buş buş.